Bunlar tağutu bir itikat, tevhid esası olarak sunuyorlar değil mi? Tağuta iman, tağutu inkar. Tağutu öyle bir yorumluyorlar ki, o yorumladıkları tağutu bir iman konusu haline getiriyorlar. Halbuki bakın, ne Ebu Hanife'nin Fıkhül Ekber'inde, ne İmam Müzeni'nin Şerhus Sünnesinde, ne İmam Ebu Cafer'in Tahavisinde, ne İmam Zeyd'in Akaid Risalesinde, İmam İbn Kudame'nin Lem'atül İtikadında, İmam İz bin Abdüsselam'ın Beyanu Ahvalin Nas Yevmel Kıyamesinde tağut diye bir ifade bulunmuyor. Yani büyük imamların hiçbirisi tağutu zikretmemiştir bile. İmam Ebu Hanife zaten Hanefi mezhebinin kurucusu. İmam Müzeni büyük Şafii alimi. Kayrevani Malikilerin büyük imamı, İbni Kudame Hanbelilerin büyük imamı. Bu alimler tağutu anlayamadılar, itikat kitaplarına almadılar ama bunlar anladı. Bir numaralı tevhid maddesi oldu. Şunu anlatmak istiyorum. Bugün tekfircilerin diline doladığı tağut meselesi bir çarpıtmadan ibarettir ki bunu ispat edeceğiz. Bu selefi geçinen tekfircilerin kendi aralarında yaptıkları o dersler Vehhabi kaynaklıdır. Tağut merkezli bir kurgudan ibarettir. Bu nokta çok önemli. Bir kurgu var. Çünkü bu sistemin en baskıcı dönemlerinde bunlar ortada yoktu. Bu sistemle asıl mücadelenin yapıldığı, gasp edilen hakların geri alınma mücadelesinin verildiği zamanlar bunlar ortada yoktu. Müslümanlar idareye geçince bunlar türetildi ve Müslüman idarecileri zayıflatmak için dini ve tekfir silahını kullandılar. Merhum Erbakan hükümete geçti. Ondan daha mücahidi var mıydı? Aldıkları belediyelerde içki satışını yasaklıyordu. Kumarı yasakladı. Faizi bitirecekti. Küresel eşkıyalar hemen bu piyonları ileri sürdü. Onu bile tekfir ettiler. Bakın bu sistemle en çok alenen mücadele edenlerden birisi de rahmetli Timurtaş Hoca Efendi'dir. Bu uğurda çok işkenceler çekmiştir. Hatta kapının önüne bırakıldığında hanımı onu tanıyamamıştır. O bile oy verilmez, vekil olunmaz dememiştir. Aksine bakın ne diyor.
Derdiniz atıyor, zikrullah'ı kabul etmiyor. Efendim Kıbrıs'ta ölenler şehit değildir falan filan diyor. Türkiye darul harptir, vergi verilmez, askerlik yapılmaz, zekat verilmez diyor. Hepsi bunların İngiliz casuslarıdır bunların. İngiltere muvaffak oluyor efendim. Ajan yayıyor böyle, ajan.
Tağut perdesi altında sergilenen oyun tamamen bir senaryo. Peki nasıl? Kardeşler, bu sistem Allah'ın hükmüyle hükmedilmeyen bir sistemdir ve biz bunu benimsemiyoruz. Bizler de Allah ve Resulünün emri üzere yönetilmek istiyoruz. Ama bir gerçek var, bir durum var. Bir durum tespiti yapalım. Osmanlı'nın yıkılışı üzerine Devletin sistemini değiştirdiler. Devlet aynı devlet, sistem farklı. Devletin sistemini laiklik dediğimiz ve beşeri kanunların geçerli olduğu, Allah'ın hükmünün uygulanmadığı bir kalıpta şekillendirdiler. Bu noktada şu üç şeyi anlamamız gerekiyor. 1. Devlet ve sistem farklı şeyler. Devleti bir insana benzetirsek sistem o insan üzerine giydirilen elbise gibidir. Komünizm elbisesi de giydirilebilir, İslam elbisesi de giydirilebilir. Devlet, vatan ve millet bütünlüğünü sağlayan ana yapıdır. Dolayısıyla devlete sahip çıkmak, sisteme sahip çıkmak ve benimsemek değildir. İkisi farklı şeylerdir. 2. Bu bozuk sistem yıllar önce değiştirilmiştir. Bugün sistemin içinde görev alanlara sistemi onlar değiştirmiş muamelesi yapmak saçmalıktır. 3. İstesek de istemesek de bu sisteme muhatap oluyoruz. Kanunları üzerimizde etki ediyor. Sistemi ele geçirenler onu istedikleri gibi kullanıp isterse zulüm aracına dönüştürebiliyor. Yani siz bana ne bu sistemden dediğiniz zaman sizi vergiden, kanunlardan muaf tutmuyorlar. Partiyle pırtıyla alakam yok, hepsi tağut deseniz bile başa geçen parti sizi yönetiyor. Dolayısıyla bütün bunları göz ardı edemeyiz ve bunları aklımızda tutarak ilerleyeceğiz. Peki tağut ifadeleri geçen ayetleri bu sisteme ve Müslümanlara nasıl uyarlıyorlar ve ne elde ediyorlar? İbn Kayyım'ın yorumuna göre haddi aşan her şey tağuttur ifadesiyle hadi bu sisteme tağut diyelim, tağuti sistem diyelim. Ama içinde tağut geçen her ayeti alıp sisteme, partilere ve oy verenlere yorumlarsanız Allah adına yalan uydurmuş olursunuz. Diyoruz ki bu ayetler sizin kastettiğiniz anlama gelmiyor. Çarpıtıyorsunuz. Allah adına konuşup haddi aşıyorsunuz. Mesela Bakara 256'yı alıyorlar. Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billahi. Artık her kim tağutu inkar edip Allah'a inanırsa sağlam bir kulpa yapışmıştır ki o hiçbir zaman kopmaz. Adam tağut ifadesini bu sisteme uyarladığı için kim bu sistemi içinde bulunan partisiyle, milletvekiliyle, parlamentosuyla reddetmezse, inkar etmezse Allah'a iman etmiş olmaz diyor. Allah'a imanı bu sistemi reddetmeye bağlıyor. Halbuki ayetin başında la ikrahe fid dini, dinde zorlama yoktur buyruluyor. Yani mevzu din. Ayeti kerime şöyle: dinde zorlama yoktur. Çünkü doğruluk sapıklıktan ayırt edilmiştir. Artık her kim tağutu inkar edip Allah'a inanırsa sağlam bir kulpa yapışmıştır ki o hiçbir zaman kopmaz. Allah her şeyi işitir ve bilir. Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin velileri de tağuttur. Onları aydınlıktan karanlıklara çıkarırlar. İşte onlar cehennemliklerdir. Orada ebedi olarak kalırlar. Mücahit ve Katade radıyallahu anhuma göre Buradaki tağut şeytandır. Said İbni Cübeyr kahin olduğunu söylemiştir. Kimine göre sihirbazdır, bazıları da putlardır demişlerdir. Zaten ayetin başında dinde zorlama yoktur buyuruyor. Sonra Allah'a iman etmekten bahsediyor. Yani dinde zorlama yoktur. Kişi taptığı putlardan, içinde bulunduğu batıl dinin inançlarından sıyrılmadan Allah'a iman etmiş olmaz. Bu ayeti ve bir de Nisa 51. ayeti alıyorlar. Yu'minûne bil cibti ve tağuti, tağuta iman ediyorlar diye geçiyor ya. Kâb bin Eşref'in Mekke'ye gidip onların putuna secde edip iman ettiğini anlatan, onlar cipte ve tağuta inanıyorlar ayetini alarak sistemin içine meclise girenleri, oy verip destekleyenleri tekfir ediyorlar. İki ayette geçen ve put ile kahini işaret eden tağut ifadesini bu sisteme uyarlamaları zaten başlı başına bir saçmalık da hadi uyarladın diyelim. Şirk düzeni bile olsa bir sistemin içinde olmak o sistemi benimsemek anlamına gelmez. Nereden çıkartıyoruz bunu? Kur'an-ı Kerim'den. Rabbimizin kıssaların en güzeli buyurduğu Yusuf suresinde anlatıldığı üzere Yusuf aleyhisselam Allah'ın emriyle Mısır'daki şirk düzeninde hazineden sorumlu bakan olmak istiyor. Bakın toplumun içinde bulunduğu şirk inancını Yusuf Aleyhisselam'ın zindan arkadaşlarına yaptığı tebliğden anlıyoruz. Ya sahibey sicni e erbâbü müteferrikûne hayrun emillâhul vâhidul kahhâr. Ey zindan arkadaşlarım, çeşitli tanrılara mı yoksa gücüne karşı durulmaz olan tek bir Allah'a mı inanıp bağlanmak daha iyi? Mâ ta'budûne min dûnihi illâ esmâen semmeytumûhâ entum ve âbâkum mâ enzelallahu bihâ min sultan. Allah'ı bırakıp da taptıklarınız sizin ve atalarınızın taktığı bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Ayetlerden de anlaşılacağı üzere putçuluğa dayalı bir şirk düzeni var. Böyle bir düzende Yusuf aleyhisselam sistem içerisinde yetkili bir makama gelmek istiyor, hem de Allah'ın emriyle.
Evet, şirk düzeninde vazife yapmak o düzeni benimsemek manasına gelmez. Ancak sahabeden bunun için bir örnek vermek çok zordur. Bırakın bir Müslümana vazife verilmesini, ölüsü dirisine tercih ediliyordu. Lakin bir örnek var ki hepsine bedeldir. Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh Müslüman olduğunu gizliyordu. O Müslüman olduğu halde Mekke düzeninde sigaye denilen su dağıtma vazifesine devam ediyor. Müşriklerin karar aldığı bazı ortamlarda da bulunuyordu. Yani asıl mesele yapılan işin İslam'ın aleyhine, Allah'ın hükmüne karşı olup olmadığı ile alakalı.
Peki Yusuf aleyhisselam kralın yasalarını uygulamıyor muydu? Yine Kur'an bize cevap veriyor. Yusuf aleyhisselam kardeşi Bünyamin'i alıkoymak için kardeşlerin heybesine saray kasesini koydurtuyor. Yolda durdurulan kardeşlerin heybesinde sarayın eşyası bulununca kardeşlere bunun cezası sizce nedir diye soruluyor. Kimde bulunursa onun alıkonulmasıdır diyorlar. Şimdi Ayette geçiyor ki Kezalike kidna li Yusuf. İşte biz Yusuf'a böyle bir tedbiri öğrettik. Mâ kâne liye'huze ahâhu fî dinil meliki illâ en yeşâ Allah. Yoksa Allah dileyip bunu öğretmeseydi kralın kanununa göre kardeşini alıkoyamazdı. Fî dinil meliki, kralın kanununa göre yapsaydı alıkoyamazdı. Bu ne demek? Yusuf aleyhisselam kardeşini kralın kanununa göre alıkoyacak olsaydı onu yapardı. Ama yapamayacağı için, kralın kanununa göre bunu yapamayacağı için Allah böyle bir yol öğretti buyuruyor. Bazıları da kralın Müslüman olduğunu söylüyor. Lakin ayetlerde ve rivayetlerde böyle bir şey geçmiyor. Evet, Hazreti Yusuf Allah'ın emriyle şirk ile yönetilen bir devlette yetkili makama geliyor ve ayetin beyanıyla kralın yasasını da uygulamakta bir sorun olmuyor. Şimdi siz Yusuf Aleyhisselam'ın bu şirk düzenini ve kralın yasalarını benimsediğini, Allah'ın kanunlarının önüne geçirdiğini iddia edebilir misiniz? Haşa! İşte şirk düzeni bile olsa bir sistemin içinde olmak, var olan yasayı uygulamak, onu Allah'ın kanunlarının önüne geçirmek değildir. Allah bize bunu bir peygamber ile öğretmiş oluyor. Diyorlar ki ama bizim peygamberimiz taviz vermedi. Müşrikler liderlik teklif etti, o ise kabul etmedi. Müşriklerin başına geçmedi. Tamam da Resulullah'a risaletinden taviz vermesini istediler. Davasından dönmesini istediler. Ona tabi olacaklarından değil, onu vazgeçirmek için böyle bir teklifte bulunuyorlardı. Hatta Efendimiz o meşhur sözünü söyledi. Bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz davamdan vazgeçmem dedi. Yusuf aleyhisselam ise sistemin içinde putçularla mücadele etmiş, onları zayıflatmış ve kriz yönetimini başarılı bir şekilde yaptığı için halkın kendisine olan teveccühüyle onları hakka davet ederek peygamberlik vazifesini yapmıştır. Dolayısıyla bu büyük bir örnektir. Böyle bir sistemin içinde olmak, oy vermek, sistemi, demokrasiyi, laikliği benimsemek değildir. Ama vekil olurken, parlamentoya girerken yemin ediyorlar. Yemin metnini okumak küfürdür diyorlar. İslam'da talak hariç hiçbir mevzuda kişinin direkt söylediği, kullandığı ifade üzerinden hüküm verilmez. Çünkü dinimizde ikrah olsun veya olmasın kalpten tasdik ederek söyleme kriteri vardır. Yani burada niyet devreye girer. Bu konuda Nahl suresi 106. ayeti delil getiriyorlar. Men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kim iman ettikten sonra Allah'ı inkara saparsa, kalbi imanla dolu olduğu halde baskı altında kalanların durumu müstesna olmak üzere kim kalbini inkara açarsa işte Allah'ın gazabı bunlaradır. Bunlar için büyük bir azap vardır. İslam'ın ilk şehitleri Hazreti Yasir ve Sümeyye radıyallahu anhuma gözleri önünde katledilince oğulları Ammar radıyallahu anh müşriklerin istediği küfür sözlerini söyledi. Açıkça Allah ve Resulüne sövdü. Bu ayet nazil oldu. Kalbi imanla dolu olarak ikrah yani zorlama durumunda bu sözleri söyleyenleri ayet istisna etti. Bu ayetin tefsirinde alimlerin beyanlarına baktığımız zaman şunu anlıyoruz. Eğer bir ikrah söz konusu değilse Allah ve Resulüne açıkça küfreden, inkar eden kişinin kalbine, niyetine bakılmaz. İşte önemli olan nokta burası. Okunan yemin metninde ise Allah ve Resulüne küfür içeren bir beyan yoktur.
Mesela şöyle bir yemin metni olsaydı. Haşa ben Allah'ın hükümlerini tanımayacağıma, haşa Muhammed'in getirdiği dini reddedeceğime gibi haşa açıkça Allah ve Resulüne küfür içeren sözler olsaydı bu metni okumak caiz olmazdı. Bugün okunan metin sıkıntılıdır. Evet, dikkat edilmelidir ama yorumlanabilen cümleler olduğu için niyete dayalıdır. Önemli olan kasıttır.
Milletin egemenliği, inkılaplara bağlı kalınması gibi hususlar yoruma dayalı olduğu için ihtilaf vardır. Kişi bunları okurken başka şeyleri kastediyor olabilir. Dolayısıyla burada niyet devreye girer. Kalbinden benimsiyor mu, benimsemiyor mu? Bakın iyi anlayalım. Ayetin beyanıyla açıkça Allah'a ve Resulüne küfür içeren sözlerde zorlama yoksa niyet aranmaz. Diğer meselelerde ise yorum ve ihtilaf olduğundan dolayı tekfir yoktur, niyete bakılır. Hatta alimler kitaplarda geçen her küfür sözünü söyleyen kişinin de tekfir edilemeyeceğini beyan etmişlerdir. Bunları tekfir videosunda alimlerden nakille izah etmiştik. Dileyenler oraya bakabilir. Bu noktada şeriat zahire bakar deniliyor. Şeriatın zahire bakması şu demek: şeriat mahkemesi yani kadı küfür içeren söz ve davranışı olan kişiyi çağırır, sorgular, kişinin beyanına yani zahirine göre hükmeder. Kişinin beyanı esas alınır. Bu sorgu makamının olmadığı yerlerde kişilerin hükmü Allah'a kalmıştır. Avam insanlara kalmamıştır. İslam kimseye bir başkasını tekfir etme hakkı ve vazifesi vermez.
Peygamber Efendimizin bir müşrikten himaye talep ettiğini biliyor muydunuz? Taif'e gittiğinde Mekke'ye geri dönebilmek için Mut'em bin Adi adlı müşrikten himaye talebinde bulunmuş ve ancak onun himayesinde Mekke'ye dönmüştür. Denilirse ki bu İslam'ın ilk yıllarında olmuştur. Deriz ki itikadi meseleler İslam'ın ilk yılında farklı, son yılında farklı olmaz. Şirk her zaman şirktir. Bir şey önce caiz olup sonra şirk olmaz. Burada anlaşılan şey şu: Bir müşriğin himayesine girmek, o müşriğin şirkini benimsemek anlamına gelmiyor.
Oy vermek hakkında da diyorlar ki siz oy vererek bu sistemi ayakta tutuyorsunuz. Ayeti de okuyarak küfretmeniz gerekirken sisteme iman ediyorsunuz. Bu çok tutarsız bir iddiadır. Çünkü oy vermek bir sistemi ayakta tutmak, güçlendirmek olsaydı oy verilmediği zaman sistemin çökmesi gerekirdi. Halbuki tam aksine Müslümanlar oy vermediği zaman İslam düşmanı kafirler daha güçlü gelmekte ve bu sistemi küfrü yaygınlaştırmak ve İslam'ı içtimai hayatta yaşanmaz kılmak için araç olarak kullanmaktadırlar. Sistemi daha çok güçlendirmektedirler. İşte değerli arkadaşlar, oy vermek her yerde iki şer arasından ehven olanı kuvvetlendirmek, diğerini zayıflatmaktır. Mekke'de peygamberimize kol kanat gerip himaye eden kimdi? Ebu Talip'ti. İşte oy vermek bir nevi bu hamiyi seçmektir.
Ehven-i şer konusunda Kur'an-ı Kerim'de açık bir delil mevcuttur. Rum suresinde ehli kitap olan Bizans'ın ateşperest müşrik olan İranlılar karşısında mağlup olduğu ancak yakında galip olacağı müjdelenmektedir. Müslümanlar bu habere sevinmiş, siyasi bir neticesi olan bu durumda müşriklere karşı ehli kitabın tarafını tutmuşlardır. Ve yine Peygamberimizin oluşan baskı ve zulüm neticesinde Müslümanları Habeşistan'a göndermesi, Necaşi'nin ülkesine göndermesi, orada adil bir kral vardır buyurması, ehven-i şerrin tercih edilmesi demektir.
Osmanlı ve bu sistemi gören ki devrin ulu hocası, dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi, oy kullanmayan en kötüsünü atmış demektir diyor. Yani ehven olanı desteklemezsen şerli olan güçlenir diyor. Şafii ve Hanefi fıkhında otorite olan Halil Günenç Hoca Efendi olayın ciddiyetini şöyle özetliyor. Bir memlekette ateist ve Hristiyan iki parti seçime girecek olsa Müslümanların Hristiyan partiyi desteklemeleri gerekir. Kur'an'ın ifadesiyle İslam'a daha yakın olanı güçlendirmek, dolayısıyla daha uzak olanı zayıflatmak amacıyla Avrupa ülkelerinde Müslümanların yaptığı tam da budur. Müslümanlara ılımlı olana destek vermek, düşman olanı zayıflatmak. Bakın, Mısır'da Müslüman kardeşler başa geldiği zaman orada bulunan Selefi Nur Partisi onları desteklemedi. Ne oldu? Sisi darbe yapıp başa geçti. Sistemi ele geçiren bir zalim halka nasıl zulmetti canlı şahit olduk. Pakistan Hindistan'dan ayrılınca Hindistan'daki Müslümanlar azınlıkta kaldı. Mecliste bir varlık gösteremediler. Orada da çok büyük alimler var ve onlar Hindistan gibi müşrik bir toplumun meclisine girmek şirktir demedi, desteklediler. Ama kendilerini temsil eden bir parti olmadığı ve zayıf oldukları için şu an halleri ortada, eziliyorlar. Bunu siyasi bir propaganda yapmak için değil, dünya alimlerinin olaya bakışını yansıtmak için aktarıyorum. Bakınız, büyük Hintli alim Şeyh Selman Ennedvi, bizler Müslüman halkları ve 300 milyon Müslüman Hint halkını temsil ediyoruz. Zorluk ve sıkıntılara rağmen buradan Türk halkından, Recep Tayyip Erdoğan'ın ve partisinin yanında yer almalarını istiyoruz dedi. Yine Mısırlı alim Yusuf El-Karadavi Türkiye mesajında seçimde Erdoğan'ın desteklenmesi gerektiğini söylemiştir. Yine Dünya Müslüman Alimleri Birliği Türkiye seçimlerinden sonra Erdoğan'a teşekkür etmiştir. Ehli sünnet İslam alimleri arasında bugün oy vermenin şirk olduğunu söyleyen yoktur. Haram olduğunu söyleyen varsa da birkaç kişiden ibarettir. Çok büyük çoğunluk bu konuda cevaz vermekte ve gerekli olduğunu söylemektedir. Oy vermek, onay vermek değildir. Her yaptığını, yapacağını kabul ediyorum demek değildir. Sistemi, beşeri kanunları, meclisi benimsemek değildir. Az önce söylediğim gibi en şerli olanı zayıflatmaktır. Sistemin ayakta durması oy vermeye bağlı olmadığı gibi oy vermeyince de sistem çökmemektedir. Dolayısıyla Bakara 256 ve Nisa 51. ayetlerde geçen tağut ifadelerinin sistemle, parlamentoyla, vekillikle, partiyle oy vermeyle alakası yoktur. Diyorsanız ki başa geçenler münkeratı yayıyorlar, şerli kanunlar çıkartıyorlar. Herkes yaptığının, bulunduğu makamın hesabını ahirette verecektir. Nisa 60. ayeti de hüküm vermekle alakalı olarak kullanıyorlar. Onu inkar etmekle emrolundukları halde yine tağutun huzurunda muhakeme olunmalarını isterler ayetini sistemin mahkemeleri için kullanıyorlar. Ayet ne için indi? Münafıkla Yahudi anlaşmazlığa düşünce Yahudi haklı olduğunu bildiği için gel senin peygamberinin hükmüne gidelim dedi. Münafık da Kâb bin Eşref'e gidelim dedi. Yani İslami bir sistem var. Merkezi otoritede Allah'ın hükmü geçerli. Had cezaları, evlilik ve boşanma hukuku gibi toplumsal her mevzu Allah ve Resulünün hükmüyle sonuca bağlanıyor. Böyle bir sistemde tağut alternatif olandır. Alternatif olarak aranandır. İçinde bulunduğumuz bu sistemde Allah'ın hükmü zaten icra edilmiyor. Otorite, merkezi sistem İslami değil. Allah'ın hükmü alternatif konuma düşmüş. Adama diyorsun ki gel bunu aramızda Allah'ın razı olduğu şekilde çözelim. Yani iyi anlayalım. Ayete göre Allah'ın hükmünün geçerli olduğu bir sistem olacak ve o sistemde Allah'ın hükmünden kaçmak için başka müracaat edilecek alternatifler tağuttur. Tağut ifadesi hiçbir yerde sistem bütünü için kullanılmaz zaten. Put ve kişiler için kullanılır. Mesela şöyle olsaydı, Türkiye sisteminde Allah'ın hükmü geçerli olsaydı, biz Allah ve Resulüne göre idare edilseydik, böyle bir ortamda Allah'ın hükmünden kaçarak alternatif bir hüküm için aranan kişi veya kurum ayette geçen tağut olurdu. İmam-ı Muhammed İbni Cerir'in dediği de budur. Allah'ın indirdiği hükümlere mukabil olmak ve onların yerine geçmek üzere hükümler icat eden varlık tağuttur. Ve men lem yahkum bima enzelallahu feulâke humul kafirun.
Maide 44. ayetini delil getiriyorlar. Ama Kur'an'da sadece bu ayet yok. 3 yerde geçiyor. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler fasıklardır. Başka ayette zalimlerdir buyruluyor. Peki hangisi? Ayetlerin tamamına baktığımız zaman ayetlerden hüküm verme makamının kastedildiği anlaşılıyor. İnna enzelnet tevrate fîhâ huden ve nur. İçinde hidayet ve aydınlık bulunan Tevrat'ı elbette biz indirdik. Yahkumu bihen nebiyyûnellezîne eslemü. Allah'a teslim olmuş nebiler onunla hükmetsin. Lillezîne hâdû ve'r-rabbâniyyûne vel-ahbâr. Allah'ın kitabını korumaları kendilerinden istendiği için Rablerine teslim olmuş zahitler ve alimler de o Tevrat'la hükmetsin diye. Ve kânû aleyhi şühedâ. Hepsi onun hak olduğunun şahitleriydi. فَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَخْشَوْنِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا. O halde insanlardan korkmayın, benden korkun da ayetlerimi az bir bedel karşılığında satmayın. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Ayetler başka bir sistemde Allah'ın hükmüyle hükmedilmediğinden değil, hüküm makamının bir takım sebeplerle Allah'ın hükmünü gizlemesi veya başka yola müracaat etmesinden bahsediyor. Zaten meclis hüküm verme makamı değildir. Yasa çıkartma makamıdır. Diyorlar ki teşri hakkını siz meclise veriyorsunuz. Teşri ne demek? Kur'an ve sünnetten çıkartılan deliller ile Allah adına şer'i bir hüküm ortaya koymaktır. Meclis bir yasa çıkartırken Allah adına, din adına çıkartmıyor ki bu teşri olsun. Ayet hüküm verme makamıyla alakalı zaten. Yani Allah'ın hükmüyle hükmedecek yetkili kişileri alakadar ediyor. Şeriatın hakim olduğu bir toplumda Allah'ın hükmünü icra eden kadı başka bir hüküm ararsa, nefsinden hüküm verirse ayete muhatap olur ki bütün alimler burada niyetin önemine vurgu yapmışlardır. Bir kişi Allah'ın hükmünü kabul ettiği, helalini helal, haramını haram bildiği halde başka bir hüküm verirse zalim ve fasık olur. Allah'ın hükmünü kabul etmeyerek, inkar ederek, reddederek, küçük görerek başka bir hüküm veriyorsa kafir olur. Mesela Taberi şöyle diyor. Allah Teala indirdiği ile hükmetmeyenlerin kafirliğini indirdiğiyle hükmetmemesiyle birlikte onu inkar edenler için genelleştirmiştir. Abdullah bin Abbas'ın da dediği gibi Allah'ın indirdiğini inkar ederek onunla hükmetmeyen herkes ehli kitabın kafirleri gibi kafirdir.
Yine Zemahşeri şöyle demiştir. Kim Allah'ın indirdiği hükümleri küçümser de onlarla hükmetmezse onlar kafirler, zalimler ve fasıklardır.
Adam hem tağuti sistem diyor hem de bu sistemde neden Allah'ın hükmüyle hükmedilmiyor diyor. Tekeden neden süt çıkmıyor diye yakınıyor.
Bu sistemle çıkartılan yasalar Allah ve Resulü adına, din adına çıkartılmıyor. Adam diyor ki zinayı helal kıldılar. Helal veya haram kılmak Allah adına verilen bir hükümdür. Serbest bırakmak Allah adına, din adına verilen bir karar değildir. Zinayı serbest bırakmak ile helal veya haram kılmak arasında bir uçurum vardır. Birisi din adına helal kılmak, haram kılmaktır. Diğeri ise serbest bırakmaktır. Dolayısıyla burada mesele niyettir. Kişi haramı helal sayarak serbest bırakıyorsa evet kafirdir, kafir olur. Ama bunun hükmünü verecek kişi biz değiliz. Münkeratın önünü açmaktan dolayı evet günahtır ama helal kılmak değildir. Bu farkı anlayınız. Dolayısıyla bu ayetin günümüz mahkemeleriyle alakası yoktur. Çünkü zaten Allah'ın hükmü icrada değildir. Yetkili mahkemeler şeriat mahkemesi değildir ki Allah'ın hükmüyle sorumlu tutulsun. Bu sistemde bir hakim verdiği hükmün mutlak adalet olmadığına ancak sistem yasalarına uygun olduğuna inandıktan sonra bir sıkıntı olmayacaktır. Yine bir insan bu sistem içinde hakkını arıyorsa bu da tağuta başvuru olmaz. Çünkü az önce dediğimiz gibi alternatif olarak başvurmuş değildir. Öyle olsa bile Allah'ın hükmünü kabul ettiği halde bunu yapıyorsa alimlere göre tekfir edilemez. Mesela had cezalarını zaten kişisel olarak uygulamak mümkün değil. Ama misal miras konusunda erkeğe iki, kadına bir hisse düştüğünden bir kadına gel bu miras konusunu şeriata göre çözelim dense, kadın da Allah'ın hükmü böyle, evet kabul ediyorum ama ben bu sisteme göre paylaşım istiyorum dese, bu kişi günahkar olur. Diğerlerinin hakkına girer ama tekfir edilemez. Sen kafirsin denilemez. Alimlerin bu konudaki görüşü böyledir. Nisa suresi 76. ayet-i kerimesinde geçen tağut ifadesini de alıp askerler hakkında yorumluyorlar. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler ise tağut yolunda savaşırlar. Öyleyse o şeytanın dostlarıyla dövüşün. Şüphesiz ki şeytanın hilekarlığı zayıftır. Tağutu sisteme uyarlayınca bu ayette geçen tağuttan yola çıkarak da askerliğe yorumluyorlar. Türkiye'de askerlik yapmak tağut için savaşmakmış. Halbuki ayet tam aksi bir mana ifade ediyor. Tağut yolunda savaşanlar Müslümanlara düşman olup onları yok etmek isteyen Kafir kuvvetleri. Peki bizim askerlerimiz neyi bekliyor? Vatanı, dini, Müslümanları. Kime karşı? Kafir kuvvetlere karşı. Askerlik müessesesi olmasa kafirler bir kaşık suda boğar bizi. Diyorlar ki askerler bu sistemi koruyor. Sistemi bekliyor. Kimden koruyormuş? Yani Amerika, Rusya, Avrupa, teröristler bu ülkeye saldırdığı zaman sistemi mi değiştirmek için saldırıyor? Sistemle bir sorunları yok ki. Zaten onlardan almışlar sistemi. Ele geçirdikleri ilk Müslüman beldesinde Müslümanların ırzlarını, namuslarını kirletiyor. İbadethanelerine saldırıyor. Topraklarını ellerinden alıyorlar. Askeriyenin güçlü olması demek, ırz, namus ve dinin küffara karşı korunması demektir. Dolayısıyla bugün askerler niyetine göre dini, vatanı, namusu, ibadethaneyi korumaktadır. Ve hangi askere sorulsa bunun böyle olduğu görülür. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, ayetlerde geçen tağut ifadelerini alıp işlerine geldiği gibi sisteme, partilere, oy verenlere, askerlik yapanlara, Müslümanlara kullananlar, Müslümanları tekfir edenler, Allah adına yalan uydurup iftira etmektedirler. Bu büyük bir kurgunun eseridir. İthaldir, yerli değildir. Suud kaynaklı İngiliz patentlidir. Biz bu konularda tereddüte düşmeyeceğiz inşallah.